Bu videoda ana ekranımızın tanıtımını yapacağım. İSG profesyoneli ile olarak açarsanız bu ekranla karşılaşırsınız. Eğer iş yeri hekimi olarak programı açarsanız bu ekranla karşılaşırsınız. İş yeri hekiminin geçişi diğer İSG işlemleriyle bu ekrana geçişi vardır. Ama İSG profesyoneli iş güvenliği uzmanları sağlık bölümüne geçiş yapamazlar. Sağlık bölümündeki özet bilgileri personel işlemlerinin detaylı işlemlerinde çalışır çalışamaz veya iş yeri hekiminin önerileri varsa onları görebilirler. Ana ekranda hangi iş yerini seçtiyseniz iş yeri butonunu tıkladığınız zaman o iş yeriyle ilgili bilgiler gelir. Buradan da logo ve antet yükleyebilirsiniz. İş yerine görevler tablosu vardır. Bu görevler tablosunu dilediğiniz gibi görev listesinden özelleştirebilirsiniz. İstediğiniz bir şeyi yazıp bunun programda hangi yeri açmasını istiyorsanız onu kaydedebilirsiniz. Görev doldur butonuna tıkladığınızda o yazdığınız görev de buraya gelecektir. Görevlerinizi yazdırabilirsiniz. Bu şekilde tamamlandı, tamamlanmadı ve belge varsa yüklenip yüklenmediği görülür. Görevler tablosu aynı zamanda hem görevlerle ilgili açıklama yapabileceğiniz hem de tamamlanıp tamamlanmadığını işaretleyebileceğiniz, aynı zamanda belge yükleyebileceğiniz bir yerdir. Arama için buradan herhangi bir şeyi yazabilirsiniz. Elektrik tesisatı uygunluk belgesi vesaire. Tıkladığınız zaman da işte bununla ilgili belge yükleyebilirsiniz. Tamamlanıp tamamlanmadığını ve tamamlanma tarihini bu şekilde seçebilirsiniz. Tamamlanan işlemler bu şekilde yeşil olacaktır. Belge yüklendiği zaman da yeşil olacaktır. Açıklamaları da burada görebileceksiniz. Çalışma planının nasıl yapılacağını başka videoda anlatmıştım. Tüm işyerlerini görüntüle gibi seçenekleriniz de var. Bunların yazdırma seçenekleri de var. Çalışma planı yap seçeneğiniz burada da var. İş yeri kartından da yapabiliyordunuz. DÖF özetleriniz burada görülür. Açık ve kapalılar olarak görebilirsiniz. Sağ gözleme buradan direkt geçiş yapabilirsiniz. Herhangi bir şeyi tıkladığınız zaman, seçtiğiniz zaman onunla ilgili işlemleri yapabilirsiniz.
Kurul özetlerinizde kurul toplantılarında yaptığınız özetler burada görünür. Karar alındılar, görüşülecekler, sonuçlandılar gibi bunları görüp gerekirse bunları da çift tıklayıp bunlarla ilgili işlem yapabilirsiniz. Kurul toplantılarıyla ilgili işlemleri görevler tablosundan veya menüden yapabilirsiniz. Menüde yukarıda arama motoru vardır. Mesela İSG kurulu, direkt kurul yazayım. İSG kurulu üyeleri, kurul toplantısı gibi bu şekilde girerseniz bu ana ekranınızda özet veriler gelecektir. Takvim denetiminde yapacağınız işler iş yerlerinden bağımsız olarak gelir. Buradan sağlık bölümüne geçiş vardır. Bununla ilgili de ayrıca bir takvim denetimi videosu yayınlamıştım. Aşağıda iş yeri kartı butonu vardır. İş yeriyle ilgili bütün genel işlemleri burada yapabilirsiniz. İşte iş yeri yetkileri, iş yerinin bölümleri, logo, anteti, İSG profesyonelleri, risk değerlendirme ekibi, acil durum ekibi, İSG kurulu üyeleri, personel değişimleri, çalışma planı gibi şeyleri buradan yapabilirsiniz. Genel durum butonunu tıkladığınız zaman bu iş yeriyle ilgili aktif ve pasifleriniz kaç kişi var, görevler tablosunda tamamlananlar kaç kişi, ne kadar iş yapmışsınız, ne kadar belge yüklemişsiniz, ne kadar döfünüz açık kapalı gibi eğitimlerle ilgili, muayene kayıtları ile ilgili, özel politikalarla ilgili verileri görebilirsiniz. Genel durumdan bahsetmiştim. Ortam ve şartlar. Ortam ve şartlarla ilgili ayrı bir video çekeceğim. O videodan burayı seyredersiniz. İki tane navigasyon var. Bir görevler tablosundan yapacağınız işe ulaşabiliyorsunuz. İki, burada neyi yapmak istiyorsanız, işte risk değerlendirme ile ilgili neler yapacaksanız mesela onları buradan ulaşabiliyorsunuz. Ana ekranda iş yeri seçimini buradan yapıyorsunuz. Hangi iş yerine çalışacaksanız. İş yerini seçtikten sonra hangi kuruluşuna çalışacaksanız onu da seçiyorsunuz. İş yerinin kuruluşu biliyorsunuz SGK'ya işaret ediyor. SGK numarasına işaret ediyor. Ana ekranla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.